Sanayi üretiminde durgunluk başladı. Ankara Sanayi Odası Başkanı Seyit Ardıç son üç yılda bir arpa boyu yol gidilemediğini söyledi.
Sanayi üretiminde maalesef durgunluk gözlemliyoruz. Geçtiğimiz yıl ortalama sanayi üretimimiz iki bin yirmi üçe göre sadece yüzde sıfır nokta dört arttı. Son üç yılda bir arpa boyu bile yol gidemedik.
Ankara Sanayi Odası'nın Şubat ayı meclis toplantısında konuşan Ardıç, gözlemlerini rakamlarla anlattı.
Endekste iki bin yirmi iki yılındaki seviyenin altındayız. Aralık ayında kırk dokuz nokta bir olan manşet P M I, Ocak'ta kırk sekiz düzeyine gerileyerek üst üste on ay elli eşik değerinin altında kaldı. Faaliyet koşullarında yaşanan bozulma hafif olmakla birlikte son üç ayın en belirgin seviyesinde gerçekleşti.
Ardıç, iş çevrelerinde varlıklarını nakde çevirip bankaya koyarak yüksek faiz getirisinden faydalanmayı cazip görenlerin olduğunu hatırlattı.
Yüksek faiz iyi para da kazandırabilir. Ancak unutmayalım, biz sanayiciler Ulu Önderimiz Atatürk'ün her fabrika bir kaledir sözünü şiar edindik. Ve bizim için paranın sesi değil, fabrikalarımızda çalışan makinelerin sesi çok daha fazla değerlidir. İşleyen makineler sadece üretimin değil, yüzlerce çalışanın emeğinin, ekmeğinin ve umudunun simgesidir. O makinelerin sesi ülkemiz ekonomik kalkınmasının bir ritmidir.
Ankara Sanayi Odası Başkanı Seyit Ardıç, düşük kur politikası nedeniyle ihracatçıların pazar kaybı yaşadığını söyledi. Ardıç, rekabetçi kur önerisi yaptı.
Büyük çabalarla oluşturduğumuz mevcut pazarlarımızı kaybetmemize ve yeni pazarlara giriş açısından önemli kısıtlara neden oldu ve olmaya da devam ediyor. İhracatçılarımızın beklentisi kurun enflasyona paralel veya en azından rekabet gücünü koruyacak şekilde artmasıdır.